Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi ilk başta hangisinden başlayalım? Savaş topundan başlayalım o zaman ilk başta. Ee, şeyle hangisiyle başlasak? Daryl'la başlayalım. Uzun zamandır Daryl'la da oynamıyordum. Şimdi arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bir dakika şöyle heh. Şöyle sık al. Alamadım. Ve gol. Arkadaşlar şu an bir sıfır öndeyiz. Gördüğünüz gibi. Canım neden Daryl'la oynamak istedi onu da bilmiyorum. Aldım topu. Kaçıyorum şu an. Ah. Dondum. Merhaba Berlin. Vur. Ama vuramadım ya. Evet, şu anlık bir sıfır öndeyiz. Ve hiç kimse yok. Kalenin önünü koruyun. Kalenin önünü, kalenin önünü korumamız lazım. Şöyle gidelim. Sen öl. Ya öldüremedim. Çünkü orada topu aldım zannediyordum arkadaşlar. Şimdi kalenin önünde biri var mı? Ya ama kalenin içinde neden duruyorsun? Uf, olmadı ya. Evet şu anlık. Hadi Beşeli. Öldür. Topu uzat topu. Evet arkadaşlar. Bazı arkadaşlar nedense bot oluyor. Dur. Şunu alırız. Dur. Topu. Topu sen al. Jackie. At pasını. Ben bunu alırım. Yok alamam. Sen öl. Şurada bir. Top şunda. Top almam lazım. Hayır öldüm ya. Arkadaşlar orada Jackie gitti. Topu yakınlaşıp vurmadı gitti. Uzaktan vurdu. Gole girmedi işte. O zaman şöyle uzayalım. Topu al. Ya. Öldürdüler. Öldürmeselerdi goldü. Yürü. Bas. Bunu bu gole girecek ve gol. Orada arkadaşlar Colt alamadı ve yıldız oyuncuyum.
Arkadaşlar bir tane arkadaşım ben şimdi davet ediyorum. Hadi be adam. Arkadaşlar ben bir durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şimdi kim alsam Poco'yu alalım. Ödül avına Poco gitmez. O yüzden hadi bunu alıp başlayalım. Şimdi arkadaşlar ödül avına girdim. Şimdi başladık. Kaç geriye doğru. Şimdi rakipte B var, Daryl var, bir de Max var. Max sıkıntı oldu. Max sıkıntı oldu. Evet arkadaşlar, Max gerçekten sıkıntı oldu. Max sıkıntı yaratıyor. Ya da veya Daryl. Bunlar bayağı sıkıntılı. B çok sıkıntılı değil de. Arkadaşlar B'yi alırız zaten yakında. İstediğimiz kadar. Aa, aa, hayır. Evet ben Max'i öldürdüm. Max beni öldürdü. Ne kadar güzel. Daryl'ı öldürdük. Aa. Evet şu anda on sekiz on beş kazanıyoruz. Bakalım kazanacağız mı? Böyle saldırı. Bakın şurada adam kaçıyor. Dur. Evet arkadaşlar şu anlık ben bir tane arkadaşımla oynuyorum. Ya adam kaçıyor da kaçıyor arkadaşlar ya. Rakipteki Daryl bayağı kaçtı. İyi kaçtı. Öldüremedik. Öl. Bunu da aldım. İkisini birden aldım. Ama Max de beni aldı orada. Yine de sıkıntı yok. İkisini birden ben aldım. Şimdi şunu öldürmemiz lazım. Öldürdüm. Canım bayağı az. Bodozlama dedik. Hadi bakalım. Hop öldüm. Ama sıkıntı yok. kırk dört yirmi dört kazandık. Başka bir arkadaş yıldız oyuncu oldu. Ama sıkıntı yok benim için. Kimin olduğu önemli değil. Şöyle. Artı X kupamızı alalım. Ve bakalım adam çıkacak mı? Şimdi göreceğiz.
Hadi üç yaz. Bari bir üç yazsın. üç, aa iki yazdı. Evet iki. üç yazıp da arkadaşlar adam çıkamayabiliyor. Onun nedenlerini bilmiyorum. Ama bazen yanıp sönerse çıkabiliyor. Orası güzel. Şimdi ben bin beş yüze mega kutu alacağım.
I'm sugar and spice.
O yüzden onu bekliyorum. Buradan bin beş yüz
Yeah, birdie, birdie, birdie.
elmas kapmaca açalım.
My mind is clear. I fight for my ancestors.
Bas bas kolay ensiz dedi. Şimdi elmas kapmacaya girdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım ne zaman beş bin kupaya gireceğiz.
We must fight for peace.
beş bin kupaya geldiğimizde de adam çıkacak mı? Her türlü bence çıkar. Çünkü koskoca mega kutu. Koskoca mega kutudan adam çıkmazsa puh. Ben çünkü sadece bir tane mega kutu açmıştım. Ondan B çıkmıştı arkadaşlar. Bende B de var biliyorsunuz. Şöyle. Şimdi elmas kapmacaya girdim. Yıldız jetonunu almak için. Şuradan elmasımızı alalım. Arkadaşlar dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu son savaş da olabilir. Olmayabilir. Tam emin değilim. Neyse öldürdüm yine de. Devam. Elmasımı onlar alsın.
I am guided by the spirits.
Ben yine de oradan bir öldürdüm. Eyvah. Bizden biri öldü.
My aim is true.
Onu kaçtım arkadaşlar. Evet arkadaşlar elmasları alın. Öldürün. Dur şu ikisini ben alsam. Al onu. Ben aldım. Şimdi kaçıyorum. Attım şunu şuraya.
Mind is clear.
Şimdi. Şuraya saklanayım. Şurada kalayım. Beni görmesinler. Görünmeyeyim. Şöyle. Orada. Hayır ölüyorum. Ve ölmedim ve kazandık. Yıldız oyuncu muyum? Değilim. Neden yıldız oyuncu değilim ki? Neyse. kırk aldık. Çakış dedik.
Live strong as the mountains.
Artı sekiz kupamızı ve kırk tane şeyimizi aldık. Bir tane de jetonumuz. Ve şimdi çift hesaplaşmaya giriyoruz. Bu da son maçımız. Ve o zaman hadi girelim.
We must fight for peace.
Evet, şu andaki arkadaşım hangi savaşçıyı seçeyim diyor. Sizce hangi savaşçı önerelim? Bence sekiz biti önerelim. Gibime geliyor. Piper falan değil. Bence sekiz bit.
Bence sekiz bit alsa daha güzel. sekiz sekiz bit çok güzel arkadaşlar. Kupa yolu savaşçıların kaçıncısı, ikincisi ya da üçüncüsü arkadaşlar. Kupa yolu savaşçıların en iyisi şey arkadaşlar. Shelly. En iyisi Shelly arkadaşlar. Yani ilk verdiğine bak. Emz'den, sekiz bitten falan daha iyi. Şöyle. Arkadaşlar okullar açıldığında biliyorsunuz herkes okula gitmeye başlayacak. Arkadaşlar maalesef her gün o zamanlar her gün video atamayacağım çünkü okulda olacağım için öğrenciyim. E, beşe gidiyorum. Arkadaşlar gidemeyeceğim. O yüzden her gün artık video atamayacağım ondan sonra. Sadece bir hafta sonları atabilirim. Ama okullar açılana kadar yani otuz Nisan'a kadar her gün video atacağım. Şöyle. Erdem şunu öldürelim. Hadi pa pa pa. Pa pa pa. Dur alırız alırız. Neyse o alır. Şöyle. Enerjilerini de alalım şunun. Arkadaşlar kulübümüze destek atabilirsiniz. Ee, kaç kupa olduğunuz fark etmiyor. Ama sadece bir iki yüz kupanın ya, yok iki yüz kupa değil de bir şey arkadaşlar e, üç bin kupanın fazlasını olan alıyoruz diyecektim. iki bin beş yüz kupa olan fazlasını alıyoruz. iki bin beş yüz kupanın fazlası ne alabiliyoruz arkadaşlar. iki bin beş yüzün yukarısı olan varsa kulübümüze istek atabilir. Kulübümüzün ismi Karışık Sizi. Şimdi orada Pem var. Pem'i aldı. O zaman dur. Şurada Bull var. Bunu bence öldürmemiz lazım. Nerede? Aa öldü. Niye öyle oldu? Ve arkadaşı doğdu. Kaç. Ve kazandık. Birinci olduk. Artı dokuz kupamızı aldık arkadaşlar. Ve o zaman videomuz sona ermiştir. Ve önce bir girelim. Görüşürüz yapacağız. Önce bir hazinemizi açalım. Belki sizin şansınıza adam çıkar. Lütfen. Ey hadi. Hadi süper sen. Bastır be. O zaman videomuz bitti. Görüşürüz. Yarın videomuzda görüşmek üzere.